İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenmekte olan Niğde Aşıkları projesi kapsamında bugün Gazi Osman Paşa Camii'ndeyiz. Ee, Gazi Osman, Osman Paşa Camii kitabesinde de yazıldığı gibi bin iki yüz otuz bir yılında yapıldığı bildirilmektedir. Caminin basık bir yapısı vardır. Etrafında e, ön tarafında iki, yan taraflarında da ikişer tane pencere olmak üzere altı tane penceresi, penceresi vardır ve bu şekilde aydınlatılmaktadır. E, caminin kesme taşlardan yapıldığı e, görülmektedir. Cami e, Niğde'nin Kayaardı e, mahallesinde, Kral Sokak'ta olduğu bildirilmektedir. Yapı dört sütun üç kemer üzerine oturtulmuş düz, e, düz çatısıyla dikkat çekmektedir. Aynı zamanda çatının e, minaresinin e, dört ayaklı e, dört ayaklı e, çan kulesi şeklinde yapılmış olması nedeniyle e, kiliseden dönüştürülmüş olduğu düşünülmektedir. Donuyor.